Arkadaşlar selam. Dün oyuna güncelleme geldi ve Elit Joker kartlar olsun, kitaplar olsun hepsi oyundan kaldırıldı ve bunlar da dönüştürüldü aslında. Dün benim 200.000 Elit Joker kartım 10.000 elmasa dönüştürüldü ve kitaplar kitabım da 6.000 elmas olarak güncelleme sonrasında elimde oldu. Şimdi akıllı bir tercih mi verdim bilmiyorum. 200.000 elit karta 4 tane kartı 15 seviye yapabiliyordum. Şimdi ise elimde sadece 10.000 elmas var. Yani 200.000 elit joker kart 10.000 elmas oldu. Kitaplar kitabı da 6.000 elmas oldu. Toplamda 16.000 elmas kazanmış oldum bu güncellemede. Yani ben güncelleme sonrasında 15 seviyenin bir anlamı kalmayacağını düşünüyordum. Çünkü 16 seviye gelecekti. Güncelleme öncesinde 15 seviye maksimum seviyeydi. O yüzden daha zor yükseltiliyordu. Şimdi daha kolay yükseltiliyor. O yüzden de ben elmas almayı tercih ettim. Bu arada 20 elit joker kart bir tane elmasa dönüştürüldü. Böyle bir takas oldu aslında. 20 elit joker karta bir tane elmas verdiler. Şimdi şöyle ben size şeyi de göstereyim. Şöyle elimdeki kaynakları da göstereyim. Bayağı bir aslında doldu taştı. Maksimum elimde tutabileceğim karttan 2-3 katına kadar çıktı. Birçok kart, hatta 4 katına çıkan da var. Orada şeyi görüyorum. Ender kartları görüyorum. 15.000 sıradan kartım var. Normalde maksimum 7500 tane elimde tutabiliyormuşum. 4200'de ender kartım var. Normalde sadece 1400 tane olabiliyormuş. 437 destansı, 63 tane de efsanevi joker kartım elimde. Bir tek bu durumda şampiyonlar bir tık düşük kaldı. Çünkü şampiyon kitabı diye bir kitap olmadığı için benim elimde öyle bir kitap yoktu. Benim elimde bu arada bütün kaynaklar vardı. Bütün kitaplar olsun her şey vardı. Ama şampiyon kitabı diye bir kitap olmadığı için maalesef oradan bir şey kazanamadık. Şimdi bugün beraber yan hesabımıza gireceğiz. Orada da kitaplar kitabı vardı. İki tane vardı da birini harcamıştım galiba. Orada da kitaplar kitabı var. Bir ton şey var. Yanlış değilsem 50 binde 50 joker kart olması lazım. Daha hiç oraya giriş yapmadım. Daha dönüşümleri almadım. Şimdi beraber o hesaba gireceğiz. Dönüşümleri alacağız. Bakalım ney neye dönüşmüş. Elimizdeki kaynaklar ne şekilde. Ve orada da desteğimizi geliştirmeye çalışacağız. Bakalım bugün 16 seviye bir kart yapabilecek miyiz? Eğer orada 16 seviye kart yapamazsam buraya gelip burada yapacağım. Nasıl bir şey olduğunu gerçekten merak ediyorum. Evet. Yeni güncelleme dedi. Elit Joker kartlarım 2586 tane taşa dönüştürülmüş. Tümünü al dedim. 4400 mü? Ha, burada şey. Tabi burada kral seviyesi 14 olduğu için, 15 olmadığı için 4400 elmas. Tamam.
5500 kart güzel. 3000 tane de bu karttan almışız. Gerçekten iyi olmuş bu da. Şimdi buraya bakalım. Burada da güzel gerçekten şeylerimiz var. Bakalım destemizi ne kadar güçlendirebileceğiz. Şu anlık fişekçi basabiliyor muyuz? Bir bakalım. 5 tane parçamız var. Fişekçinin hiç parçası yok. Ben ana hesabımda herhangi bir 16 seviye kartı yapmadım. Çünkü ben liglerde oynuyorum. Kupa yolunda oynamıyorum. Liglerde de şu anlık için 16 seviye kullanılmıyor zaten. 7 ay boyunca da kullanılmayacak. Önümüzdeki yılın Haziran ya da Mayıs'ta tam hatırlamıyorum. Ayına kadar herhangi bir şekilde 16 seviye kart, 16 seviye destek kullanılmayacak. Sadece kupa yolunda kullanılacak. Ama bu hesabımda henüz daha 9800 kupa olduğum için, 15.000 kupa olmadığım için burada kupa yolunda oynayacağım için yükseltebildiğim kadar kartı 16 seviyeye kadar yükseltmek istiyorum. İlk başta biniciyle başlayacağım. Biniciyle depremi yükseltmek istiyorum. Burada Ender Joker kartım var zaten oldukça. Şimdi biniciyi bir 16 seviye yapalım. Bir siftahımızı yapalım bakalım. Bastık. Tamam, 120.000 altını da basalım. Şöyle ilk maksimum kartımızı almış olduk. Bu arada seviye atladık. Bayağı oradan da bir sandık gelecek. Yalnız bir şey diyeyim mi? 43 seviyeden 50 seviyeye kadar sandık açılmış galiba. Bunları da beraber açarız. Şimdi 15 seviye bunu sanırsam basamıyoruz. Evet. Bu arada bunu basmak için kaç elmas? 6000 elmas gerekiyormuş. Şu anlık elmaslarımı harcamanın hiçbir mantığı yok. Elmaslarımızı harcamayalım arkadaşlar. Çünkü yakında turnuvalar gelecek ve turnuvalarda 500 elmas vererek çok çok güzel ödüller, çok çok hesabınızı geliştirecek ödüller alabiliyorsunuz 500 elmasa. O yüzden de şu anlık elmaslarınızı harcamayın. Kartları güçlendirmek için diyelim ve depremimizi de güçlendirmeye başlayalım. Zaten destede başka herhangi bir ender kart olmadığı için bu ikisine basacaktım. Şimdi depremde bayağı düşükte kalmıştı. Onu da güçlendirmiş olduk. Şimdi tek eksiğimiz evrimler kalıyor. Evrimleri de bir şekilde hallederiz. Bakalım şurada bir evrim parçası varsa bir tane evrimimizi açalım hatta ya. Var mı burada evrim parçası? Şurada var ama şuraya kadar kasmam gerek. Nerede o evrim parçası? İki tane evrim parçası veriliyordu şeyde sanki. Allah Allah. Yani 70'te veriliyormuş. Bir sonraki de 90'da veriliyor. Tamam. Şimdi bir tane daha basabiliyorum. Depreme. Depremi kaç seviyeye kadar yükseltebileceğim onu merak ediyorum. Herhalde bir 15 ya da 14 yapabiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında sıradan kartımız bayağı bir var. 6800 tane sıradan kartımız varmış. Topu 15 seviye yapabiliriz ama şu anlık 16 seviye yapamıyoruz. Ama ben burada fişekçiyi basmak istiyorum. Çünkü 12 seviyede kalmış fişekçi. Bayağı düşükte kalmış yani. Kaç tane gerekiyor? 1400 tane fişekçiye basalım. Fişekçinin seviyesini yükseltelim. Bu arada destemizi maksadıktan sonra da amacımız 15.000 kupa olmak olacak. Maçların hepsini koymayabilirim. Video çok uzun olursa. Ama bugünkü hedefim 15.000 dedim pardon. Bugünkü hedefimiz 10.000 kupa olmak olacak. Evet, ben burada bir karar vermek zorundayım.
Fişekçiyi mi basacağım yoksa topu mu basacağım? Topu basamıyorum galiba. Evet. 60 tane kartım az kalıyor ve basamıyorum. Sandıkları açmadan önce ben elimdeki joker kartları kullanmak istiyorum. Çünkü sandıklardan joker kart çıkarsa başka karta dönüşüyor eğer yerim yoksa. O yüzden yerimi boşaltmak istiyorum bir. Ama burada topa basamıyoruz. O zaman fişekçiye basalım. Zaten ikisini de yükselteceğiz mecbur. Şu anlık buz ruhu ya da iskeletlere basmayacağım. Onlar benim yükselteceğim en son kartlar. Şimdi fişekçiyi de burada basmış olduk. Evet, bir diğer ender kartımız depreme basacağız zaten. Hepsini depreme basacağımız için şu anlık basabiliriz. Çünkü binici zaten maxlandı. Şu an ona kullanacağımız herhangi bir şey yok. Hepsini depreme harcıyorum. Depremi de 14 seviye yaptık. Yani güncelleme gerçekten bayağı iyiydi. Yani destenin seviyesi bayağı bir artmış oldu böylelikle. Tomruğa da, Tomruh değil de Tomruğa da basabiliriz. Elimizde tam 12 tane efsanevi joker kart var. Tomruğa basalım ya. Tomruk iyidir. Tomruğu kullanırız. İleride de mutlaka işimize yarar. Bu desteği değiştirsek bile işimize yarar. Buradaki birçok kart. İskelet olsun, buzruğu olsun, güçlü madenci top olsun. Bunlar zaten genel kartlar. Hızlı destelerde kullanılabilen kartlar. O yüzden sıkıntı yok. Şuradan sandıklarımızı açalım. Bakalım nereye kadar açabileceğiz. Neler çıkacak. Bir tane binici çıkmasını istiyorum. Çünkü eğer binici çıkarsa bana yeni mücevher şeyini verecek ve sanırsam o kristali verdiği zaman dükkanda yeni bir bölme açılıyor. O kristalle harcama yapabiliyoruz. Ona da bir göz atmak istiyorum ama sandıktan binici çıkması lazım. Bir tane bile binici çıksa benim için okeydir. Bu arada iki tane açtık. Hop. Efsanevi geldi. Tamam, güzel. Devam edelim. Büyücü son kart olarak da atıcı. Bir tane bana binici versen çok tatlı olur. Şöyle bakalım binici verecek mi acaba? 25 taş 10 tane şey. Kraliyet devi 10'dan binici galiba vermiyor. Efsanevi verdi. Efsaneviden ne çıkacak? Tomruk çıksın zaten. Destemde bir tek tomruk var. Büyülü okçu. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bir diğer sandığımızı açalım. 12 yaz. 12 yazdığında bir şey veriyor muydu? Efsanevi ya da şampiyon çok önemli değil. Bana sadece bir tane binici lazım. Gerçekten çok merak ediyorum ne olacağını. 48 oldu. 2 tane falan sandığımız kaldı. Yanlış değilsem. Şimdi enderleri veriyor ama daha henüz binici vermedi. Sıradan ender, sıradan ender. Bir tane binici vereceğim be. Her neyse, tomruk gelsin buradan bari. Anka kuşu olsun, severiz. Anka'da iyidir. Şimdi 49 açalım bakalım. Bir tane binici istiyorum sadece. Ama onu da maalesef vermiyor. Sanki şampiyon istiyoruz. O kadar şey kart açtık. O kadar sandık açtık. Bir de bu sandıklar güzel sandıklar. 12 tane kart veriyor. Bir tane binici vermedi maalesef. Vermemeye de devam ediyor. Bu son sandığımızda yanlışıysa. 50 tane fırın verdi. 50 tane valkürü verdi. O kadar şey verdi. Bir tane binici vermedi işte. Böyle de bir saçmalık var.
Evet, maalesef sandığımız bitti. Bakalım vermedi değil mi? Yanlış görmedim. Evet, vermedi. O zaman şuradan sandık açalım. Burada yok. Burada var mı? Burada da yok galiba. Tamam, burada sandığımız var. Buradan bir şeyleri açalım. Bir tane binici çıkarsa çok tatlı olur. Onun dışında zaten 4 tane daha sandık açacağız. 4 maç yapacağız ya. Oradan da gelebilir. Bu arada oyunun grafikleri bayağı değişmiş. Birazdan maçta denk gelirsek onları da gösteririm size. Dev sandıktan binici gelir mi? Şampiyon geldi dev sandıktan. Çok iyi. Goblinstein var. Goblinstein iyidir. Küçük biraz en çok kartı verdi ya. Goblinstein sonrasında kullanılabilir bir şampiyon. Ya da İskelet Kral da kullanılabilirdi. Ama en gittiği en çöp kartı verdi. 2 yıldız, bundan bir şey bekliyorum. 5 yıldız çok tatlı oldu. Hadi ver bana güzel bir şeyler. 5400 Tesla. Ya şuradan gitsen bana top versen, bir şey versen çok tatlı olur ama vermiyorsun. Hadi bir binici 3600 şey. Maalesef buradan çıkmadı. Şimdi maçlarımıza geçelim. 10.000 kupa alalım. Bir yandan da 4 tane sandığımız daha var. Belki onlardan binici çıkarabiliriz. İlk maçımıza geçelim. Evet, evrimlerimiz de yok bu arada. Hani fişekçinin topun falan evrimini açmak istiyorum. Eyvah. Ne oldu orada? Bir internet sıkıntısı yaşanıyor şu anda. Lag var ama. Bu internet sıkıntısı değil. Bu bir lag. Evet, gördüğünüz gibi internet sıkıntısı olsa oyun direkt donuyor. Şu an değişik bir şey oluyor. Muhtemelen rakipte de böyledir. Oyunsal bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Tamam, binici attık. Baksana iskeletlerin nasıl atıyorum. Güçlü madenci onlar. Evet bak mesela mezar taşını nerede atmış rakip? Ah, rakip kötü oynadığı için de öyle atmış olabilir. Aa, düzeldi gibi oyun. Tamam, sıkıntı yok. Orada bir lag oldu ama hemen geri düzeldi. Şimdi oradan yavru ejderden biraz hasar yedik. Sıkıntı yok. Bir tomrukla şunu tamamen yıkıp bir tane daha binici göndermek istiyorum. Tamam, tazısını da attı. Rakip bu arada kötü oyuncu değil. Rakipte daha az önce lag varmış. Çünkü rakip bir meta destesi oynuyor. Tazı destesi oynuyor ve o biniciyi salması gerektiğini de biliyordu. Rakip gerçekten güzel oynamıyormuş. Valkyrie niye attı ki mesela? Valkyrie atmasaydı ben diyecektim bu Smurf hesap herhalde. Yani iyi bir oyuncunun yan hesabı olduğunu düşünecektim. Çünkü Valkyrie atmasaydı buradan 3 taca kadar gelebilirdi belki. Şimdi o ölmeyebilir, 14 seviye yapmıştık onu. Öldü ama. Hemen fişekçiyi çeviriyorum. Tek havaya vuran kartımız fişekçi ve onun da evrimlisi yok. Topu attım. Buzruğu falan elimizde yok ya. Fişekçi atıyorum ama galiba o kuleyi verdik ya. Değil mi? Tazı köpecikleri bayağı bir vurdu. Orada benim tanklamam gerekiyordu ama maalesef güçlü madenciyi tersten çıkarmak zorunda kaldım. Yoksa Valkyrie bayağı vuracaktı. Orada bir ikilime düştük. Şimdi tomruk atıyorum. Oradan iskele çıkıp da benim binicimi vurmasın. Bakın <laughs> Valkyrie'nin şeyi değişmiş. Görüntüsü bayağı değişmiş. Bayağı güzel olmuş aslında. Ben bayağı beğendim. Yeni görselleri, yeni oyuncu şeyleri.
Baya güzel yapmışlar gerçekten. Tazıyı bıraktı. Hemen desteği döndürüp binici bırakmam lazım. Şimdi binici bırakmadan önce fişekçiyi bırakıyorum çünkü hemen dönsün istiyorum. Fişekçim. Tamam. Bir yandan fişekçiyi döndürürken bir yandan depremi bırakalım. Depremin de seviyesini arttırmıştık. Eskiden iskeletleri iki vuruşta alıyordu. Bayağı orada bana can çekiştiriyordu aslında. Kötü bir şeydi. Şu an tek vuruşta alıyor ya, o kadar rahatım ki. Tamam. Tekrardan fişekçiyi döndürdük. Buna sarmaşık atamayacak çünkü az önce sarmaşığını çıkardı. Alev topu da varmış. Tamam, güçlü madenci atalım, biraz erken attık. Tamam, şöyle bir özellik tam zamanında, of, çok güzel özellik bastık. Orada hem Valkür'e döndü güçlü madenci hem de bir yandan da savunma yaptı köpecikleri. Şimdi gönderiyorum. Depremi de gönderelim. Orada binicimiz bir tane vursa zaten aldık. Ki zaten maç bitti. İyi oyundu diyelim. Şimdi sandığı açmadım bu arada. En son beraber açarız sandığı. Dördünü birden açarız. Bu ile köprüden başlayamıyorum. Sıkıntısı da bu aslında bir yandan. Bu kartları fazla güçlendirmedik ama köprüden basıp başlayamıyorum mesela. Her neyse. Şöyle buz ruhu atalım. Buz ruhu atlasın. Binici de atacağım. Yoksa bayağı vurur o ya. 15 seviyeymiş. Ben bir an 13 seviye olarak gördüm 15'i. O yüzden öyle sadece buz ruhuyla geçiştirecektim ama maalesef 15 seviye. Bu arada 16 seviye binici kullanıyoruz. Özellik basalım. Hem orada belki prense bir şeyler yapabilirsek tatlı olur diyecektim. Şöyle böyle gel. Yok, olmadı. Başaramadık maalesef. Şimdi bir tomruk atsam o belki döner madenciye. Dönmedi. Bayağı hasar yedik. Tamam, şöyle yapacağım. Yarasalar atacağını düşünüyorum. Yarasalar gelirse de bir özellik basarız. Yok, yarasalar gelmedi. Özelliği basıyorum fişekçiyi almak için. Tamam. İyi hasar verdik. Maalesef orada iskeletlerin seviyesi düşük. O yüzden bir tanesi patladı kulede. İşte iskeletlerin bile seviyesinin önemi var aslında. Bunu görmüş oluyoruz. Tamam, hemen bir özellik. Orada 2 iksire ben güçlü madencimi sana yem etmem. Hiç kusura bakma. Evrimli Mega Şövalye. Mesela bu Evrimli Mega Şövalye bayağı sıkıntı. Çünkü güçlü madenciyi hoplatıyor, zıplatıyor. Top atamayacağım. Şu an hiçbir şey atamam. O kuleye zıplasın. Kuleyi zaten zıplatamadığı için sonrasında top gönderdim. İki taraftan da güzel hasar yedik. Bundan sonra bir kuleyi alıp savunmaya yatmam gerekiyor. Bir dakika boyunca savunmam gerekiyor. Aslında bunu amaçladım. Çünkü topu atsam topu atlayacaktı. Topu yıkacaktı. Sonra fişekçiyi atlayacaktı. O an elimde güçlü madenci olmadığı için bayağı sıkıntı yaşayacaktım. O yüzden de kuleyi feda ettim aslında bir tık. Kuleye atlasın dedim. Ondan sonra top onu öldürür. Çok güzel haydut zıplamadı.
Ha, tamam. Bir tane bile vursa bu arada çok sıkıntı yaşardık. Çünkü kulemizin canı bayağı az. Güçlü madenciyi terse göndereceğim. Orada hemen onu eriteceğiz. Sıkıntı yok. Yarasaları da çok boş gönderdi. Şimdi hemen iskeletleri falan göndermem lazım. Buz ruhu artı güçlü madenci. Tamam. Bu maçı aldık gibi. Son bir evrimli mega şövalye atmak isteyebilir. Orada özellikle onu aldık. Tamam. Çok güzel. Güçlü madenci iyi iş yaptı. Bir orayı bir orayı temizledi. Maalesef maç gitti ya senin için. İyi oyundu diyelim. Evet, son iki maçımız kaldı. 965 kupayız şu anda. İki maç daha yenersek 10.000 kupaya merdiven dayayacağız. 10.000 kupa olacağız. Şimdi ara kulemizi açalım. Büyücüden bayağı bir hasar yedik. Orada büyücünün şeyini gördünüz mü? Yeni var. Oy, çok güzel oldu. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Oranın zaten 700 canı kalmış. Ben oraya daha fazla kart atmayacağım. Zaten hani orayı aldık sayılır diyebilirim. Özelliği tekrar dolarsa basacaktım ama bu arada şu güçlü madenci bir bug gibi bir şey var. Hani özelliği bassan da iksirini alıyor ama iksirini geri vermiyor özelliği basmadığı halde. Bu diğer şampiyonlarda yok. Diğer şampiyonlarda oraya bastığın zaman iksirini alıyor ama özellik basılmazsa ya geri veriyor iksirini. Güçlü madenci de geri vermiyor. Böyle bir sıkıntı var. İksirin boşa gidiyor yani. Ne özellik basıyorsun ne bir şey, bir iksire bedavaya vermiş oluyorsun rakibine. Şimdi biraz agresif oynamış olacağım. Ama bu binicini normalde atmam bu arada ama bayağı önde olduğum için maçı garantilediğimi düşünüyorum. O yüzden attım. Tamam, iki kulesini de almış olduk. Bir sürede bir tane de ana kuleye vuramadı. Tamam. Bu arada Omega'nın atlamasına tekrardan izin vereceğim. Çünkü hani Güçlü Madenci maalesef elimde yok. Güçlü Madenci'yi şöyle bırakıyorum. Şuraya bir iskeletler, sağ kuleyi verdik sanırım. Bu arada niye şu an bu durumdayız? Az önceki attığım birinciden dolayı. Ama dediğim gibi maçı garantilediğimi bildiğim için o birinciyi öyle attım. O yüzden o kadar agresif oynadım. Ama çok da galeyana gelmemek lazım. Mesela bu maçı bana kaybettirse oyun, son maça gidemem. Belki de bir daha kaybettirecek, bir daha anti atacak. O yüzden de maç elinde olsa bile son iki maçım kalmış şurada. Fazla şey yapmamam lazım. Oklar varmış rakipte, bayağı güzel. Bize anti. Çekişimize anti yani. Şimdi ne altı yiyeceğiz ben onu düşünüyorum. Güçlü madenci zıplatıyor ya bu Mega Şövalye İskoçyası. Evde sıkıntıdayız. Bir saniye, diğer kuleyi de verdik bir yandan. Bayağı sıkıntılıyız hatta. Tamam, bir güçlü madenci daha çevirdim. Şu an iyi. Rakip bir tane daha Evrim Mega Şövalye çeviremeyeceği için bir tek şu anda kulemi Evrim Mega Şövalye ile gelirse alabilir. Onun da gelemez, son 20 saniye kalmış. Bir daha çeviremez yani. İki tane daha atması yani. Bir tane attı, bir daha Mega Şövalye çevirmesi lazım. O da imkansız gibi bir şey. O yüzden sıkıntı yok. Hiçbir şekilde prim alamaz. Hangisine bastım özelliği?
Eyvah eyvah. <laughs> Nasıl, ne oldu orada gördünüz mü? Az önce bu arada 3 tane şey yaptık. Güçlü madenci yaptık. Maçımızı aldık. İyi gidelim rakibimize. Az önceki maç bir arada birazcık oyunun sesi yüksekmiş. Sesi birazcık yüksekte unutmuşum. Orayı ayarlayabilirsem ayarlarım. Ayarlayamazsam da kusura bakmayın artık. Şimdi güzel bir tane vuruş aldık biniciden. Pekka oynuyor rakibimiz. Şöyle fişekçiyi koruyabildiğim kadar koruyacağım. Tamam, şöyle bir ortaya çekelim bunu. Güçlü madenciyi de mecbur bırakmak zorundayım. Tomruk darta tek atacaktır. Tomruğu gönderelim. Tamam. İyi savunduk. Zaten iskeletler de elimizde var. Eğer güçlü madenci ölseydi. Şu anlık öndeyiz. Bir hasar kadar öndeyiz. Şimdi biniciyi ben burada gidip atarsam kaybettiğimi alenen ilan etmiş olurum. Çünkü şu anda iksir zararındayım. İksir zararında olduğumu bile bile daha 4 iksirim varken binici basarsam köprüden rakip Pekka attığı zaman biter. Arkadan Pekka attığı için biniciyi gönderiyorum. En az 2 vuruş alırız oradan. Tamam, cehennem ejderi önden gelecek. Çok güzel oldu bu benim için. 3 vuruş da alabilirdik belki ama dediğim gibi en az 2 vuruş alacağım bildiğim için gönderdim orada biniciyi. Şimdi topu dikiyorum. Güçlü madenciyi dikmek zorundayım. Atmak zorundayım daha doğrusu. Güçlü madenci dikilen bir kart değil. Şimdi güçlü madenciye vurmasın Pekka ilk başta. Güçlü madenci birazcık canı olsun ve Pekka'yı öldürebilsin. Çok güzel oynadık orada be. Tamam. Bir daha binici sallıyorum. Burada neden salladım? Elinde henüz Pekka'sı yok ve iksir zararında aslında. Cehennem ejderi attı, Pekka attı, Valkür attı. Piton aslında iksir zararına geçti ve maçı mı bıraktı acaba? Galiba maçı bıraktı. Ama şey yapmak istemiyorum çünkü son maçtayız. Son maçı kaybedersek bayağı şey olur. Atalım güçlü madenciyi. Eğer şu anda maça geri dönerse sıkıntı yaşayabiliriz ki dönmedi ama. Güçlü madencimize pek katsaydı sıkıntı yaşayabilirdik. İksirimiz yoktu çünkü. İyi oyundu diyelim rakibimize ve artık 10.000 kupa olmuş olduk. Daha önce de bir videosunu çekmiştim bunun. Orada başaramamıştık. 10 seviye deprem falan vardı ya da 11 seviye tam hatırlamıyorum. Ama bu videoda başarmış olduk. Tamam diyelim. Bir yandan kutularımızı da açalım. Evet, bir tane 4 yıldız yazdı. Bakalım ne gelecek. 15 tane destansı kart geldi ama benim destemde destansı bir kart olmadığı için o pek bir işime yaramıyor. Evet. Üçüncü sandığımızı açıyoruz. Son bir sandık kaldı. Bakalım binici verecek mi? Yok, binici vermedi. Şurada galiba burayı da birazcık açtık. O 25'e kadar gelmişiz. Açabildiğimizi açalım ya buradan. Belki biniciyi çıkartırız. Bir tane binici vereceksin ya. Bu kadar zor olmasa gerek. <laughs> Hani bu videoda o kadar çok sandık açtık ki. Bir tane binici çok görme bize be. Bir tane binici ver. O kristalden alıp aslında dükkanda yeni bir dükkan açılacak. O kristallerle alınan şeyler, ödüller açılacak. Eğer bir tane kristalim olursa 4 yıldız çok güzel. Hadi ver bir şeyler. 360 bomba kulesi. Mesela 360 tane binici de verebilirdi. Ama vermiyor maalesef. Bunları da alalım. O dükkandaki o yeni bölmeyi merak ediyorum. O yüzden görmek istiyorum. Bir tane binici verirse eğer kristalimiz olacağı için Orayı görebileceğiz ama maalesef vermiyor. Supercell. Ver buradan bir tane binici be. Yok, vermedi. Maalesef vermedi. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir şeyimiz var. Bunları da bir açalım buradan. Binicisi çıkmıyor sanırsam ama açalım. Ne geliyorsa gelsin. 3 yıldız koçbaşı. Ender kartlar çıkıyormuş bu arada. Belki binici de çıkabilir. Yok. Çıkmadı. Hani bir sürü bütün kartlardan verdi ama maalesef bir tane bile binici alamadık. Buradan verir misin? Deprem verdi. Hani ender kart veriyor ama vermiyor binici işte. Neyse. Ödüller ne ödülmüş? Ne bu böyle? Süper büyülü sandık. Bu he şey kupa yolundan geldi sanırsam. Tamam, burada açalım. Hadi be, ver bir tane binici. Yok. Hadi. Yok, vermedi. Bir ender hadi. Yok be. Kaç tane ender verdi? Bir tane binici maalesef vermedi. Bu arada dev sandıktan bugün şeyi açtık. Evet. İleri diyelim. Daha fazla ödülüm vardı bu arada benim aşağıda ama onları bana niye vermedi acaba? Her neyse. Biniciyi çıkarsaydık kristalimiz olacaktı ve o yeni şeyi görebilecektik aslında ama maalesef çıkaramadık. Sağlık olsun diyelim. Videomuz bu kadardı. Destemizi bu kadar güçlendirdik. Buradan ne gelecek? Ah be, buradan binici parçası gelseydi ya, binici kartı gelseydi güzel olurdu. Buradan da bazen hani o kartın şeyini veriyor ya. Öyle bir şey olsaydı güzel olurdu. Her neyse. Videomuz bu kadardı. Destemizi bu şekilde güçlendirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.